Korma, Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır. Parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu cehennem. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklali... Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik sırrı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı bu? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanım. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatan. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki veda? Şu veda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canım, canan, bütün varımı alsın da müda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin gözüne namah rehberi. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim. İlle O zaman vecdi ile bin secde eder varsa her Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırı ruhi mücerret gibi yerden maaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı bilay. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmir'den hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.